Hepinize selamlar. Yeni videoma ve uzun yol videoma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir N C yedi yüz elli X D C T ile Antalya'ya gidiyorum. Ankara'dan Antalya'ya seyahat edeceğiz. Antalya'da drag yarışlarına gidiyorum. Nasıl hazırlandık, yola nasıl çıktık, yolda neler yapacağız? Biraz muhabbet edeceğiz. Bu anlarda sizlerle paylaşmak istedim. Beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi yola çıkıyoruz.
Gelelim en sevmediğim işe. Burada. Merhaba abim. Nasılsın, iyi misin? Çekinelim gel. Ben çekeyim mi? Kenara alayım. Şimdi biri gelir benzin benzin alacağım der. Şöyle kenara alayım çünkü çok sinir bozucu bir işlem yapacağız şimdi. Dur şurada. Dur la. İşte N C'nin en kötü yanlarından bir tanesi bu. Tekrardan uzun yol videomuza hoş geldiniz sevgili Kolaçan izleyenleri. Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Şu an Ankara'nın çıkışındayım. Antalya'ya doğru gideceğiz şimdi. Siz de benimle beraber bu yolculuğa eşlik etmiş olacaksınız. Öncesinde nasıl hazırlık yaptım, yanıma ne aldım, kısaca onlardan bahsedeyim. dört yüz elli beş yüz kilometrelik bir yol ama yine de yanınıza almanız gereken önemli şeyler var. En azından ben kendi adıma aldığım şeyler var, onlardan bahsedeyim. Lastik tamir kiti aldım, ne olur ne olmaz diye. Gerçi elli yüz kilometrede bir benzinlik olmasına rağmen ben bir tamir kiti aldım. Şöyle bir çanta halinde. Sürekli uzun yolda yanıma alıyorum. Bir de e, ilk yardım kiti aldım. Küçük. Motosiklet küçük ilk yardım kiti. O da ne olur ne olmaz diye bana lazım olmazsa başkasına lazım olur. Şimdi elli litre çantam var bilmeyenler için. elli litre bu çanta Honda'nın kendi orijinal çantası. Arkaya da böyle Y D S'nin bir çantası var. Bunu doldurdum. Bütün kıyafetlerim, şeylerim. Şu çantanın o kadar çok gözü var ki. Bütün kıyafetlerim, her şeyim bunun içinde. Bilgisayarım dahil onun içinde. Tabi burada da diğer avantaj da <laughs> burada benim kamera, mikrofonlarım, ekipmanlarım falan filan. Burayı da böyle doldurunca e, bir de bunu buraya bağlamak zorunda kaldık. Benzin alırken beni çıldırtıyor ama en azından şurayı kullanıyoruz işte. Çıkmadan tekrardan kontrol ettiğim şeyleri de söyleyeyim size. Şunu şuraya şöyle takalım. Yola çıkmadan kontrol ettiğim şeyler. Şimdi arka stopu ve sinyalleri kontrol ettim. Sıfır motosiklet olmasına rağmen, yani sıfır derken dört bin kilometrede ama yine de ben bunları kontrol ettim. Ee, yağına baktım. Antifrize baktık. Farma baktım, yanıyor mu? Sinyallere baktım, yanıyor mu? Arka stopa baktım, yanıyor mu? Lastik havalarını kontrol ettim. En sonunda zinciri yağladım.
Ve yola çıktık. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yola çıkıyoruz. Saat tam on üç on yedi. Şuradan gideceğiz. Şuradan kilometreyi bir sıfırlayalım. Bakalım kaç kilometre gideceğiz tam olarak. Bu değil, bu değil. Ha, trip A'yı sıfırlayalım. Şu moda mı basıyorduk? Moda bastım. Trip A'yı sıfırladım. Tamam. Anlık tüketimi de mi sıfırladık lan? Ne yaptık? Ortalama tüketimi de sıfırladık. Neyse, trip A'yı sıfırladık. <laughs> dört yüz metre olmuş. Gidiyoruz. Ee, dört nokta dörttü biraz önce ortalama ama şimdi giderken size tekrardan kilometreyi sıfırladım. Gittiğimiz yerde artık şeye varınca, e, Kepez pistine varınca orada kilometre yaptığımız kilometreye ve ortalamaya bakarız. Bilmeyenler için söyleyeyim, N C yedi yüz elli X D C T iki bin yirmi bir model şu anda dört bin beş yüzde mi? Kaçta? Hemen bakalım. dört bin beş yüz civarlarında diyebiliriz kilometremize. Bugün günlerden Perşembe. Cuma, cumartesi, pazar drag pistinde yarışlar var. Antalya Kepez'de. Geçen ay size bir video paylaşmıştım oradan. Görüntüler çok iyiydi. Aslında güzel görüntüler paylaşmıştım. Güzel bir kaç klip çıkarmıştım ama çok böyle, e, olayı anlatan, o ortamı yansıtan bir video olmamıştı. Şimdi size daha eğlenceli bir video çıkarmak için gidiyorum. Biliyorum o videodan çok memnun kalmamıştınız. Zaten izlenmeye de yansıdı. Daha böyle profesyonel action'lı video yerine siz samimi videolar bekliyorsunuz. Ben de yarışları izlemekten, e, güzel bir içerik çıkar, daha doğrusu, e, sohbetli bir içerik çıkaramamıştım. Bu sefer yapacağız ama bu sefer inşallah size güzel bir içerik çıkarmaya gidiyorum. Perşembe gidiyoruz. Cuma, cumartesi, pazar orada kalacağım. Pazar günü, e, çok küçük de bir ihtimal de olsa İstanbul'a geçme düşüncem var. Eğer İstanbul'da belirli bir işim yok ama kalacak yer bulursam bir iki günde İstanbul'da takılma niyetindeyim. Bakalım, kesin değil ama zaten öyle bir şey olursa İstanbul videosu da izlersiniz. İstanbul videosu da gelmiş olur. Şimdi her şeyimizi hazırladık. Tertemiz gidiyoruz. Motosikletle alakalı kısa bir bilgi vereyim. Şu elcikler çok işe yarıyor. Uzun yola çıkacak, çıkmayı düşünen ya da bu motosikleti almayı düşünen arkadaşlar, abiler varsa şu elcikler gibinin çok işe yarıyor. Ee, hiçbir şekilde elinize rüzgar gelmiyor. Onun dışında cam kesinlikle rüzgarı kesmiyor. Böyle göğsüme göğsüme bir yetmiş boyunda biri olmama rağmen göğsüme göğsüme rüzgarı yiyorum. Ama ben zaten şehir içinde rüzgar yemekten hoşlanıyorum. Seviyorum rüzgarı. Bir de kameranın görüş açısını etkilediği için izleyici de rahatsız ediyor uzun cam.
Ama uzun yolda kesinlikle uzun cam şart abi. Keşke işte böyle dönemlerde şu indirip kaldırmalı camı arıyorum ya. Bu Forza'daki gibi falan. Keşke bir otomatik şuraya şu tuştan bir tane de şuraya koyuversen. Camı böyle indirsek kaldırsak, uzun yolda kaldırıp şehir içinde indirsek muazzam olurmuş. Ama maalesef ki durum bu. Bunun dışında yani rüzgar yiyorum yani uzun yola gidecekseniz cam şart kesinlikle. Ee, bir süre sonra kollarınızı falan buralara falan yoruyor. Şimdi önden sürekli rüzgar vurduğu için böyle e, sürekli birinin sizi göğsünüzden iteklediğini düşünün ya. Sürekli ama. Yani yavaş bile iteklese hani bir süre sonra o şey oluyor yani e, güçlü bir itekleme olarak geliyor. Yani aynı yere sürekli olarak bir damla damladığını düşünün. Yani beton da olsa o betonu şey yapıyor ya, aşındırıyor ya, öyle düşünün. Rahatsız ediyor. Bunun dışında iyi yani, motor güzel, rahat. Şimdi gideceğiz. Ben bununla ilk defa uzun yola gidiyorum. iki bin yirmi ile daha öncesinden Antalya'ya gitmiştim. O videoyu izlemişsinizdir muhtemelen. Ee, bununla ilk defa gidiyorum. Biraz daha sürüşü keyifli, biraz daha oturuşu e, daha rahat bence iki bin yirmiye göre. Ama bakacağız kaç saat gideceğiz, ne kadar, ne zaman yorulacak, kaç saat sonra yorulduğumda mola verdim. Hepsini size paylaşacağım. Ara ara da muhabbet edeceğiz. Bu arada yine küçük bir detay vermek istiyorum. Uzun yola çıkacağınız zaman hangi şehre, nereden nereye giderseniz gidin, yazın da olsa, kışın da olsa, yazın ortasında da olsanız kesinlikle size e, yağmurluk almanızı tavsiye ediyorum. Yanınıza kesinlikle yağmurluk alın. Çünkü e, çünkü gün içinde çok sıcak dahi olsa, eğer sabah erkenden yola çıkacaksanız ya da geceye kaldığınızda çok üşüyorsunuz. Hani bunu yağmur yağmasa dahi yağmur yağıyor olarak düşünmeyin. Yağmurluk sadece yağmurda giyilmiyor bana göre. Yağmur yağmasa dahi yağmurluk giydiğinizde rüzgarı kesiyorsunuz. Bu göğsünüze yediğiniz rüzgarı falan kesiyor.
Arkadaş bu ne soğuk ya. Bir rüzgar var. Vallahi dondum ya. Yağmurlumu giyeceğim. Dur lan. Bak bak. Uçacağım lan. La dur. Ha tamam, sen öyle şişik dur, ben acağımı sokacağım, tamam mı? Ha güzel. Oh.
Kesinlikle yanınıza yağmurluk almanız gerekiyor. Bunun dışında yanınıza bir çöp poşeti, gazete kağıdı motorda bulundurursanız hiç fena olmaz. Şimdi buradan Eskişehir Afyon yol ayrımına kadar yol dümdüz. <laughs> O kadar düz ki ben genelde böyle tek başıma uzun yola çıktığımda, ki tek başıma çıkmayı çok sevmem aslında. İlla ki yanımda biri olmasını isterim. Hem güvenlik açısından hem durduğun yerde ben muhabbet adamıyım abi. Yanıma hani yalnızlığı evet severim ama e, az kalabalığı severim. Yalnızlıktan ziyade hani yanımda bir kişi olsun, hadi bilemedin iki kişi olsun. Hani iki kişi üç kişi gitsek neyse biraz hızını ona göre ayarlıyorsun.
Ama işte tek başına gidince ben diyorum ki her tek başıma gittiğimde ya bu sefer diyorum doksan yüz gideceğim. Şu motor uzun yolda kaç yakıyormuş, en az kaç yaktırabilirim ona bakacağım diyorum. İş bir yerden sonra öyle olmuyor. <laughs> Bir yerden sonra bir bakmışım yardırmış, basıyorum Allah ne verdiyse. Zaten buradan Eskişehir'e diyorum ya, Eskişehir'e kadar, hatta Afyon yol ayrımına kadar Antalya'ya gidenler için, Eskişehir'e gidenler için, Ankara'dan bilmeyenler için söyleyeyim. Ya öyle bir dümdüz yol ki gözünü kapatsam motor kendi gidecek kadar düz yol. O yüzden sıkılıyor insan, bir yerden sonra gazı açtıkça açıyorsun, açtıkça açıyorsun. Biraz böyle kıvrım mıvrım olsa neyse de manzara da yok zaten. Öyle yani, bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi dümdüz yolculuk bittikten sonra muhtemelen tekrardan görüşürüz.
Çevirmeye girdik, hayırlısı bakalım. Yavaş yavaş gelelim diyordum. Ortalamam dört nokta altıya çıkmış. Tabi yüz yetmiş yüz yetmiş gelince umarım radara girmemişimdir. Ortalamam yüz on. Ama hep arabaları alıyorsunuz. Heh, geliyor. Geliyor mu? Ben ondan önce durdum ya. Heh, geliyor. Sıkıntı yokmuş. Plakayı sorguladı. Eksik yedik var mı diye. Ehliyeti sorguladı. Sıkıntı var mı diye. Şu camda içe doğru dönüp duruyor arkadaş. Deli olacağım ya. Şöyle dönüyor. Ta şurada duruyor. Buradan tüm polislerimize, işini hakkıyla yapan tüm polislerimize selam olsun. Hepsine selam olmasın. Arada çok gıcık olanları var. Üzgünüm ama öyle. Hadi bismillah. Bununla ilgili bir video yapacağım zaten.
Şimdi ne diyorduk? <laughs> Biraz hızlı gelmişim, dört nokta yediye çıktı ya. Uzun yolda düşmen gerekmiyor mu senin ya? Niye sürekli artıyorsun arkadaşım? Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Polatlı'dayız. Ee, yirmi dakika içinde Polatlı'ya geldik. Polatlı mı? Temelli'deyiz. Polatlı'ya giriş yapacağız şimdi. Sonra devam. Bayağı da hızlı geldim. Ama yol bitmiyor ki abi. Yavaş gitmek istiyorum da Allah aşkına. Bozkır'ın ortasında yavaş gitsen neyi izleyeceksin? Nereye seyredeceksin? Dümdüz yol. Ya bıraksam kendi gidecek. Şuna bir tane Allah'tan şey koyaydınız ya sevgili Honda. Bıraksam kendi gidecek ya. Ne o gaz sabitleyici. Hani diyeceksiniz ki abi satılanlar var, onlardan al. Ya onlar olmuyor ya. Orijinal olsa şöyle tık diye açsak bıraksak gitse kendi şöyle Afrika'daki gibi. Zorla Afrika aldıracaklar ya.
Neyse yola devam edelim şöyle yerleşeyim. Güzel güzel gidiyordum. Polatlı'ya geldik. Geldik de benim yakıt ortalaması beş nokta ikiye çıktı. Sanırım biraz hızlı gidiyorum. Hızlı geliyorum. Ama N C'de iyi gidiyor ya. İyi dediğim işte yüz yetmiş beş, yüz seksen falan. Yani iyi dediğim o işte. Şu aralara dalsak bir şey olmaz bence ya. Hatta şu aradan bile geçerdim de hareket ettiler. Yine de geçeyim. Şöyle yapsak şuralardan, şuralardan, şu Polatlı'dan hemen. Gölbaşıyla Polatlı'nın arası, kısa günde üç beş gönül taht yarası. Kaymak gibi yol yapmışlar. Adamlar yol yapıyor ya. Sivrihisar'dan Antalya'ya döndük ya. Temiz miyiz? Temiz. Abi o ne öyle dümdüz yol, git git bitmiyor, git git bitmiyor. Şöyle biraz viraj olsun ya. Gerçi viraj yapmayı da bilmiyorum ama en azından dümdüz yolda insan sıkılıyor. Şuna bak, beş nokta altı or- yakıt ortalaması yaptım. Ya yol devam etse altıya çıkacağız herhalde. Of, Afyon'a girmeden benzini bitirdik iyi mi? altı nokta iki <laughs> yakıt ortalaması var ya, şaka gibi. Nereye durayım? Şuraya durayım. altı nokta iki yakıt ortalaması. yüz yetmiş kilometre yol yapmışız. Ay, şimdi şunu açacağız rezil bir şekilde. Selamünaleyküm. Oh, yoruldum ya. Ama var ya nasıl geliyorum biliyor musun böyle? Gazı hiç kesmeden. altı nokta iki yaktırmışım. Ya bu Opet'in tuvaletleri var ya. Gerçi Shell'de öyle de. Bu Opet'in tuvaletleri dünya standartlarında olabilir ya. Bilmiyorum yani dünyada diğer ülkelerde, Avrupa ülkelerinde böyle mi ama. Abi çok temiz ya. Tertemiz, güzel kokuyor. Bu arada ben böyle uzun yolda ya da işte çok acil bir şey olduğunda şeye biri var mı tuvalette? Böyle biri var sahip olur. Ee, tuvaletlere girdiğimde tuvaletlere girdiğimde şey oluyor. Pisuvarda duruyoruz ya şöyle. Yanıma bir adam geliyor. Şöyle bakıyor. Kameraya bakıyor. Sanki onu çekiyormuşum gibi. Acaba aklından geçiriyor herhalde, diyor ki ulan diyor acaba beni çekiyor mudur diyor. Şöyle yapıyor. Mesela şurada duruyor ya. Şöyle dönüyor hafiften. <laughs> Çok komik oluyor. Anlatabildim bilmiyorum ama komik oluyor.
İki kere benzin aldım da Afyon'a varamadık. Afyon'a şuradan elli kilometre kaldı. <laughs> İki kere benzin aldım. Biraz yavaş gitmeliyim ya. seksen dokuz liralık bir almışım. seksen üç liralık bir. Vay be oğlum, yavaş gitmem lazım yol. Bütün sermayeyi benzine yükleyeceğiz ya. Oğlum bir daha benzin almayayım mümkünse. Allah hem şu beni uğraştırıyor hem de bütün para benzine gidecek la. Ayıp bir şey ya. Bu kadar çok yakılır mı?
Bu niye gelmiyor ya? Hadi bismillah, bu sefer yavaş yavaş gideceğiz. Biraz yavaş gidelim ki tekrardan bakalım şuraya. altı nokta iki yaktırdık, daha ne kadar artabilir derken artmaya devam ediyor. Ortalama yüz otuz kilometre hızla gelmişim ama ya.
An itibariyle Afyon'dayız. Afyon'un girişindeyiz. Sağ tarafa Antalya'ya döneceğiz. Yaklaşık üç yüz kilometrelik bir yolumuz var. Buradan da tüm Afyon'daki izleyicilerimize, Afyonlu takipçilerimize, ha, lap diye çık öyle, lap diye çık. Afyon'daki takipçilerimize selamlar, sevgiler olsun. Antalya'ya doğru devam ediyoruz. Bu arada hızımı biraz azalttım dedim ya. altı nokta iki yakıt ortalamam beş nokta beşe düştü. Böyle bir çıkıyor bir iniyor. beş nokta beşe düştü. Bakalım ilerleyen kilometrelerde kaça kadar düşürebileceğiz.
Oo, makinacılar gidiyor. Oğlum birinize selam verin diyecektim. Bir tanesi verdi la sadece. R yirmi beşçi tayfa. Vallahi aranızdan biri verdi ya la sadece selamı. Bataryamın şarjı bitti de ha durdum ha duracağım, değiştirdim değiştireceğim diye diye iki yüz kilometre yol geldim neredeyse. Yani iki yüz olmasa da yüz elli falan geldim. Burdur'u geçtim biraz önce. Of, camımı silseydim keşke ya. Leş gibi görünüyor. Neyse. Durmaya eriniyorum ben uzun yolda ya. Burdur'u geçtik biraz önce. Geçtim. Ee, dört yüz on bir kilometre yapmışım tam olarak. Ve benzin ortalamamla dört nokta sekize düştü. yüz yirmi yüz otuz, yüz yirmi yüz otuz geliyorum Afyon'dan bu tarafa kadar. Kaç kilometre oldu bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyin. Ee, keyifli bir yolculuk. Bu arada dört yüz kilometre boyunca sadece bir benzin için durdum. Bir de polis çevirdi, onun için durdum. Gördünüz zaten. Onun dışında hiç durmadım. Ee, sele biraz ağrı yaptı. Yalan yok. Ama böyle dayanamalı, dayanamayacak kadar değil. Biraz ağrı oluştu. Kaç saat olmuş çıkalı? biri yirmi geçe çıktım. iki yirmi, üç yirmi, dört yirmi, beş yirmi desek. He, on dakika sonra tam dört saat olacak. on dakika sonra tam dört saat olacak. Şu an dört yüz on üç kilometre, dört yüz yirmi kilometre diyelim. İyi gelmişim lan. Anladım hayatın bütünü rüya. Dostluklar yalanmış, sevgiler riya. Kızdım getirene beni dünyaya. Anama babama sitemkar oldum.
Sevgilim akıttım hep gözyaşımı. Aşk diye taşlara vurdum başımı.
Şuradan benzinimizi alalım, kafamız rahat olsun. Üçüncü benzin alışımız ya. Arkadaş uzun yol vlog çekiyorum. Sadece benzin alıyorum ya. Sadece benzin alıyorum. Nasıl iş anlamadım.
Evet, trafiğin göbeğine geldik maşallah. Ne tarafa döneceğiz? Oğlum Kepez tabelası yok lan. Bu nasıl trafik arkadaş ya? Şuradan gireyim. Bir bakayım ne taraftan gideceğiz. Hepinize günaydın. Ya bana günaydın. Size olmayabilir de. Geldik. Antalya'ya geldim. Zaten geldiğimi paylaşmıştım. Şimdi de şeye geldik. Pist alanına geldik. Burada videomu sonlandırıyorum. Bundan sonraki videolarımız inşallah buranın detaylı çekimi olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.